Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Sırma suyun da bayağı reklamı oldu maşallah.
Artık İzmir milletvekili olarak, bir kardeşiniz olarak, bir hemşeriniz olarak, bu bölgenin, Ege'nin bir evladı olarak beraber olacağız. Ve inanıyorum ki gerek sivil toplumda, gerek iş dünyasında ve gerekse tabii ki siyasette ve tabii sporu belirtmeden geçemeyeceğim başkanım. Spor hayatın en önemli alanlarından biri bence. Olmazsa olmazı. Nasıl bugün kahvaltımızı yaptıysak, akşam yemek yiyeceksek spor da bence günlük aktivitelerin mutlaka parçası olmalı. 2020 Tokyo Olimpiyatları vesilesiyle Tokyo'da pek çok ülkeyle temasım oldu. Bir aya yakın hem paralimpik oyunlar hem olimpiyatlar vesilesiyle pek çok ülke kafilesiyle, pek çok ülkenin sporcularıyla, bakanlarıyla bir araya geldik. Özellikle gelişmiş ülkeler kıyaslaması yaptığımızda bizim arkadaşlar kafilemizde kadın erkek oranı hemen hemen yarı yarıyaydı. Artık bunu başardık. Ama örneğin bir Japonya'da bu oran 20 kadın 80 erkekti. Demek ki ülke olarak ciddi adımlar atmışız. Ve adımları daha da büyütmenin neyi var bizde? Enerjisi var, inancı var. O yüzden diyorum ki sporuyla, siyasetiyle, sanatıyla, iş dünyasıyla, sosyal kurumlarıyla, kuruluşlarıyla kadının rolünü, kadının bu anlamdaki misyonunu birlikte artıracağız. Birlikte büyüteceğiz, birlikte güçlendireceğiz. Bir demokrasi şöyle ne olacak? Türkiye Batı ülkelerine bu noktada fersah fersah meydan okuyacak bir ülke. Seçim kalitesiyle, seçim güvenliğiyle, objektifliğiyle ve bunu da ispat ettik. Ve buna kimse gölge düşüremedi ve düşüremez. Ve hamdolsun ülkemiz gayet olgunlukla, gayet soğukkanlı bir şekilde sandığa gitti. Yüksek katılım oranıyla gitti. Ne kadar güzel. Herkesin siyasi görüşü farklı olabilir ama netice ne dedik? Milletimiz ne derse o dedik. Milli irade dedik, başımızın tacıdır. Ve her zamanki gibi Çıkan sonuca bize oy versin vermesin sandığa giden her bir vatandaşımıza saygımız sonsuzdur. Başımızın tacıdır. Ve seçimin kazananı Türkiye olmuştur. 85 milyon olmuştur. Ve tabii 28 Mayıs'ta yine bir seçime gideceğiz. Ve inanıyoruz ki yine Türkiye kazanacak. 85 milyon kazanacak. Seçimin kaybedeni olmayacak. Bunu biliyoruz. Ve sizlerden istirhamımız, Türkiye'nin geldiği bu noktada son 21 yıllık süreçte referansımız her alanda Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gelişen Türkiye, güçlenen Türkiye, demokraside, ekonomide, sanayide, sosyal alanda her noktada devrim yaşayan bir Türkiye ve inanıyoruz ki sizlerin desteğiyle bu kazanımları 28 Mayıs'ta İzmir olarak, İzmir'in ilçeleri olarak ve tabii ki yine siz değerli hanımefendilerin öncülüğünde Sayın Cumhurbaşkanımızdan yana güçlü bir destekle farklı bir noktaya taşıyalım.
Evet, geçirmiş olduğumuz seçimde biz, inanın ben tabii ki her türlü görüşten şu anda aramızda misafirlerimiz var. Sahada yapmış olduğum çalışmalarda da çok net gördüğüm, ideolojik olarak net olan arkadaşlarda kesinlikle tarzının değişmemesi, tabii ki herkesin bir fikri olduğunu söyledik. Ama bir de aradaki kararsızlarımız vardı. Onlara yapmış olduğumuz politikaları Cumhurbaşkanımıza anlatmaya çalıştık. Bizleri tanıdıklarında inanın çok döndürdüğümüz arkadaşımız oldu. Ve İzmir bize bu anlamda çok destek verdi. Çünkü diğer Ege'deki illerde kaybettiğimiz mevziyi biz İzmir'de kaybetmedik. İzmir hem Cumhurbaşkanımıza sahip çıktı hem de milletvekillerine sahip çıktı. O yüzden ben sizlere burada ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu adamla inşallah doğru zamanda sizlerle beraber bizler yürümekten çok mutluluk duyacağız. İnşallah haftaya bu pazar günü yapacağımız seçimin sonucunda da Sayın Cumhurbaşkanımızın, biliyorsunuz mecliste zaten yeterli çoğunluğu aldık. Ama ben şimdi mazbatamı almadım. Çünkü Cumhurbaşkansız meclisi ne yapayım? Cumhurbaşkanımız bizsiz meclisi ne yapsın?
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kadın temsili oranında da bugün çok şükür ki çok iyi noktalardayız. 2002 yılından önce %2'lerin altında olan meclisteki kadın temsil oranımız, ne yazık ki %2'lerin altında olan kadın temsil oranımız bugün çok şükür ki AK Parti'mizin de siyaset arenasına girmesiyle beraber %17,5'lara kadar yükseldi ve bugün 50 kadın milletvekilimizle biz en yüksek kadın temsil oranına sahip partiyiz AK Parti olarak. Bundan da gurur duyuyoruz.